Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ve çok kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz, lezzetine doyum olmayan harika gelin çantası tatlısı tarifim var. Bu tarifi şiddetle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten o kadar güzel ve o kadar hafif bir tatlı ki denediğinizde sürekli yapmak isteyeceksiniz. İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak içerisi için krem şantimizi hazırlamaya geçelim. Bunun için uygun bir kabımın içerisine 2 paket toz krem şantimi alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Sütünüz mutlaka soğuk olmalı. Mikserimle çırparak krem şantimin koyu bir kıvam almasını sağlıyorum. Krem şantim iyice koyulaşana kadar güzelce çırpıyorum. Krem şantim bu kıvama gelene kadar çırpıyorum. Bu kıvama geldikten sonra üzerine streç filmim ile kapatıyorum ve krem şantimi buzdolabıma kaldırıyorum. Ben pankeklerimi hazırlayana kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Pankek hamurum için uygun bir kabımın içerisine 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtamı alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şekerimizin tamamen erimesi gerekiyor. Şekerimiz eriyene kadar, beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi bu aşamadan sonra içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ve bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Artık kuru malzemelerimi ekliyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ve artık unumu ilave ediyorum. Unumu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ilave edip malzemelerimi çırpıcım ile karıştırıyorum. Bu tarif için toplamda 1 su bardağından 2 parmak fazla un kullandım. Her videomda da belirttiğim gibi kullanmış olduğunuz unun miktarı kalitesine ve malzemelerdeki ufak tefek değişikliklere göre değişiklik gösterebilir. Bunun için sizler de kontrollü ekleyebilirsiniz. Çok koyu ve çok cıvık olmayacak şekilde hamurumu ayarlıyorum. Daha sonra tavamı ocağımın üzerine alıyorum ve güzel bir şekilde ısıtıyorum. Tavama yağ sürmüyorum arkadaşlar. Yağ sürmeden güzelce ısıttıktan sonra bu şekilde küçük bir kepçemle pankek hamurumdan döküyorum. Ocağımın altı kısık, üzeri göz göz olana kadar bu şekilde pişiriyorum ve pankekimi ocağımdan alıyorum. Tek tarafını pişiriyoruz arkadaşlar. Bu arada pişirdiğimiz pankekimizi de uygun bir tabağımızın içerisine alıyoruz ve tabağımızın üzerine poşet ile kapatıyoruz. Mutlaka poşet ile kapatın arkadaşlar. Poşet ile kapattığınızda nemli kalacaktır ve tatlınızı hazırlarken kırılma çatlama olmayacaktır.
Bütün hamurum bitene kadar bu işlemi uygulayıp hazırlamaya devam ediyorum. Ocağınız mutlaka en kısık ayarda olsun. Dediğim gibi ocağınızın en kısık ayarında üzeri göz göz olana kadar bekletin. Göz göz olduktan sonra zaten keklerimiz pişmiş oluyor. Keklerimin hepsini hazırladım ve iyice soğudu. Bir tanesini alıyorum ve hazırlamış olduğum krem şantimi sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Pankek hamurumun yarısına sıkıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Kaşıkla krem şantimi bu şekilde düzeltiyorum. Daha sonra krem şanti sürmüş olduğum kısmı Hindistan cevizine batırarak Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Servis tabağımın içerisine alıyorum. Bir tane daha pankek hamurumdan alıyorum ve yarım kısmına bu şekilde krem şantimi sıkıyorum. Bu şekilde kapatıp bastırarak kaşıkla krem şantimi düzeltiyorum. Pankeklerinizin mutlaka soğumuş olmasına dikkat edin arkadaşlar. Krem şantiniz erimesin. Daha sonra krem şantili kısmımı Hindistan cevizine batırarak bu şekilde kaplıyorum ve servis tabağıma alıyorum. Bütün pankeklerim bitene kadar aynı işlemi uygulayıp hazırlamaya devam ediyorum. Gerçekten hazırlaması çok kolay olan harika bir tatlı tarifi. Ani gelen misafirleriniz için de şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Bu arada sıkma torbanız yoksa buzdolabı poşeti ile ya da kaşık yardımı ile krem şantinizi bu şekilde sıkabilirsiniz. Tatlılarımı servis tabağımın içerisine dizdim ve üzerini süslemeye geçiyorum. Üzerini süslemek için benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı buzdolabı poşetinin içerisine koydum ve ucunu delerek bu şekilde tatlılarımın üzerine sıkıyorum. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. İsterseniz beyaz çikolata ile, isterseniz farklı malzemeler ile de süsleyebilirsiniz. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı eritirken yaklaşık 60-70 gram kadar çikolatamı uygun bir kabımın içerisine aldım ve buharda erimeye bıraktım. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı dolusu sıvı yağımı ekleyip karıştırdım. Çikolatamın da bir miktar ılımasını bekledim tatlılarımı hazırlayana kadar. Son olarak üzerlerine Antep fıstığı tozumdan da serpiyorum ve süsleme işlemini bitiriyorum. Tatlımı süsleme işlemini bitirdikten sonra servis ediyorum. Tatlılarınızı buzdolabında dinlendirip o şekilde servis edecekseniz üzerini mutlaka kapatın arkadaşlar, kurumasın. Sizlere tatlılarımın kıvamını da göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğum tatlım son aşamada bu şekilde.
Gerçekten yumuşacık, lezzetine doyum olmayan, o kadar hafif, o kadar güzel bir tatlı ki denediğinizde sizin de sürekli yapmak isteyeceğiniz harika bir tatlı tarifi olduğunu düşünüyorum. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.